Sayarım.
Evet, Turgay abi yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şu haberi es geçmek istemiyorum. Ee, Sabah gazetesinin on dokuzuncu sayfasında Beşiktaş yönetimden eski hocası Abdullah Avcı'ya yeni teklif. beş milyonu anlaşalım. Eski yönetici Abdullah Kiğılı aracılığıyla tecrübeli hocaya mesaj gönderen siyah beyazlar geçen sezonun kalan bölümü olan beş ay için ödeme yaparak anlaşmak istiyor demiş. Bu haberi sonra başka bir haberle bağlayacağım. Sence beş milyonu anlaşırlar mı?
Sevgili Abdullah Avcı, futbol oynadın, üst düzey futbolcu değildin. Rize Spor'da oynadın, İstanbul Belediye'de oynadın. beş milyonu rüyanda göremezdin. Allah nasip etmiş. Dünyada birçok insanın olabilme yeteneği varken olamadı. Teknik adamlık denk gelmiş.
Hı hı.
Olmuşsun, başarılı da olmuşsun. beş milyon T L sana teklif ediliyor. Kula bela gelmez hak yazmayınca, hak bela yazmaz kul azmayınca. Azmayın arkadaş ya. Al beş milyonu otur aşağıya. Al beş milyonu otur aşağı, bu ülkenin değil dünyanın dünyanın yüzde doksan beşi böyle bir parayı rüyasında göremez. Neyin peşindesiniz ya? Neyin peşindesiniz arkadaş? Nasıl bir dünyanız var ya? Mideniz şu kadar değil mi? Bizimki kadar değil mi mideniz? Bu midenin içine sığacak şeyler belli. Bir lokma ekmek. Garibansan üç tane zeytin, beş tane peynir neyse. Çok zenginsen de biraz havyar, biraz şampanya, biraz bilmem ne. Ne yani? Gittiği yer hepsi aynı. Marmara Denizi, oradan okyanus. Ne yapacaksın beş milyon T L'yi ya? Ne kendini rezil ediyorsun? Ne koskoca camiaya karşı. Al beş milyon otur aşağı. Sanki beş lira veriyorlar ha. Ya ne olurdun bana söyle bana. Teknik adam olmasan, şansın olmasa, yani denk gelmesen, Göksel Gümüşdağ büyük şey gelmese bir şey. Sen ne yapacaktın? Ne kazanacaktın ayda ya? beş bin lira kazanacaktın ayda. Bilemedin on beş bin lira kazanacaktın. Ya çok kızıyorum bunlar.
Profesyonellik şimdi
Ya boş ver profesör. Bunlar şey zannediyor. Allah bunları tövbe aşağı. Benim bu kuluma çok özel torpil yapmam. Bu adam çok iyi adam. Buna
Turgay abi ortada yapılan bir profesyonel sözleşme var.
ya boş ver. Ya boş ver.
Yani bunu futbolcular için söylüyoruz.
İnsan Allah'tan korkar. Allah'tan, ben bunu Sabri'ye de çok söylüyorum. Millet diyor ki sen Sabri'ye ya ne takacaksın? Baban Şa- Şahin'e binmemiş. Kendine neydi? Bagotte mi nedir alıyorsun ya? Lamborghini alıyorsun ya. Traktöre binmemişsin lan hayatında. Dünyada çocuklar var be. Çocuğuna çikolata almadığı için intihar eden babalar var. Bunlar dayak mı yememişler?
Öbür tarafı mı inanmıyorlar? Gitmeyecek misin öbür tarafa?
Valla ben Abdullah Avcı ile o sözleşmeyi yapan yöneticiye bunları söylerim.
Ya onlara da onlara da lanet olsun da biraz insan olalım ya. Al beş milyonu otur aşağı beş milyon ya bu beş milyon. Futbolcu için de geçerli bu. Lens için geçerli, Belhanda için geçerli hepsi. İnsan olun lan az da. Az insan olun ya. Ulan bu dünyanın yüzde doksan beşi böyle bir parayı rüyasında göremez. Senin yedi sülalen, yedi sülalen zaten rüyasında göremez. Geldiğiniz yer belli hepinizin. Az insan olun ya.
Milliyet Gazetesi'nin
Sanırsın Abdullah Avcı kim var eskilerden? Amerika'yı kuran şey aileleri var ya, onlardan birinin torunu ya. beş milyon para değil ya, konuşmaz bile. Al bu iş beş milyon otur aşağı ne diyorsun ya? Tövbe estağfurullah.
Bu haberi şu haberle bağlayacaktım.
Azmayın azmayın.
Milliyet Gazetesi'nin yirmi birinci sayfasında Trabzon'da avcı sesleri demiş. Kötü sonuçların ardından e, Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın ismi geçmeye başladı Turgay abi. Şimdi beş milyonu anlaşalım derken Beşiktaş e, cephesi acaba Trabzon'la anlaşırsa Abdullah Avcı?
Şimdi benim normalde ne demem lazım Beşiktaşlı olarak? Trabzon'a çok yakışır. Değil mi? Çok faydalı olur. Al Beşiktaş'ı kurtar. Sakın ha. Sakın. Sakın ya. Hayatı para olan bir adamı kapınızdan sokmayın kardeşim. İnsan Allah'a tapar ya, paraya tapmaz. Abdullah Avcı'dan bağımsız da söylüyorum. Hayatının eksenine parayı koyan insanı ne genel müdür yapın, ne müdür yapın, ne polis yapın, ne komiser. Eninde sonunda yoldan çıkar kardeşim. Hayatının merkezinde para olan insandan hiçbir şey olmaz. O yüzden Trabzon sakın ha diyorum. Bak sakın. Beni dinlemez sonra böyle yaparsın illallah. Sakın. Hayatın merkezinde para olan insan, insan değildir ya benim gözümde. İnsani değerlerimizi mi kaybettik biz ya? Biz Orta Asya'dan aç karnımızda yolda bulduğumuzu, o yoğurdumuzu yaptık, ayranımızı yaptık. Bugüne kadar geldik. Biz böyle bir böyle bir ırkın ahvadıyız deyim yerindeyse. Ne oldu ya? beş milyonu beğenmiyoruz ya. Sanırsın ki yedi sülalesi ayda beş milyon kazanıyormuş. Sanıyorsun. Futbolcudan şeyine kadar bakıyorsun, futbolcu alır almaz diyor. Bir bakıyorsun ulan ya on altı yaşında on sekiz çocuk gördüm ben Beşiktaş'ta. Bunların hiçbir şey olmadı da. on sekiz'e ilk aldığı parayla gitti altına lüks bir araba aldı ya. Bağdat Caddesi'nde gördük çocuğu ondan sonra. Sonra kayıp çocuk artık. Futbolcu olamadı. Yani oynuyor alt liglerde. Ayıp ya, bu kadar bu kadar cahil olmaya hakkımız yok.
Bu arada Fanatik Gazetesi'nin beşinci sayfasında hemen ekranlara getirelim. Medipol Başakşehir temsilcimiz Şampiyonlar Ligi'nde sahneye çıkıyor bu akşam.
Almanya'da saat yirmi ikide Haydi Başakşehir başlığını atmış, Leipzig'le karşı karşıya gelecek Medipol Başakşehir ülke puanı için çok önemli olduğunu söyledi Okan Buruk açıklamalarında. Biz de Medipol Başakşehir'e başarılar diliyoruz. Bakalım Leipzig'in özellikle hücum hattındaki o önemli silahları ki bunlardan biri de Sörloth, Trabzonspor'dan tanıdığımız, ama Medipol Başakşehir'in de yine hücum hattı ve savunması, özellikle Trabzonspor maçında alınan galibiyet moral olacaktır. Bu akşam inşallah göğsümüzü kabartacaktır.
Mönchengladbach maçında herkes umutsuzken Başakşehir çok tedbirli, çok akıllı oynadı. Bir kazandı, bir berabere kaldı. Ben Başakşehir'den akşam iyi bir maç bekliyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ezilen bir Başakşehir görmeyeceğiz. Öyle millet diyor ki beş atarlar, altı atarlar. Ben ona diyorum ki sabah yedide de adalara vapur var, ona yetişin, kaçırmayın diyorum. Yani Başakşehir futbol olarak ezilmez.
Hı hı.
Skor olarak da öyle bir duruma düşmez. İyi bir maç oynar. Artık düzeldi çünkü.
İnşallah hepimizin temennisi o yönde ki Nagelsmann da rakibimiz çok tecrübeli açıklamasını yaptı. Ee, bakalım Leipzig'in hızlı hücumuna nasıl karşılık vereceğiz? Bundesliga'da şu an lider Leipzig'te. Onların da moralleri yerinde ama ülke puanımız için çok çok önemli.
Mesela Leipzig alsın Abdullah Avcı'yı. Alsın. Proje takımı. Proje takımı. Öğretmenler proje ödevi veriyor çocuklara, babalar yapıyor yani.
Evet.
Ben mesela çocuğumda kırk tane proje ödevi yaptım. Hepsinden doksan aldım, yüz aldım.
Tebrik ediyorum Turgay abi, programımızın sonuna geldik.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Ağzına sağlık, çok teşekkür ediyorum. Yarın yine aynı saatte seninle birlikte siz kıymetli izleyenlerimiz ve dinleyenlerimizle buluşacağız. Efendim biz birebir futbolu noktalıyoruz. Aspor ekranlarından ayrılmayın. Yayınımız Ezgi Toper'in sunumuyla Spor Ajansı'yla devam edecek. Bizler yeniden görüşünceye dek hoşçakalın. Numanoğlu'nun performansını nasıl buldun? Sabah gazetesinde Ahmet Çakar hakemin alnından öpüyorum demiş mesela.
Ben de çok beğendim. Ben dün çok kararlı, kartlarını göster
İlk kez Galatasaray karşılaşması yönetiyor hakem Numanoğlu.
kartlarını gösterirken çok sakin, oyuncuları pozisyonları anlatırken sakin.
Evet.
E, hatta var varı mesela golden golü vermişti hakem. E, etrafına soruyorlar ne var hocam, ben de bilmiyorum çocuklar, ben de bekliyorum. Yukarıdan uyarı geldi, bekliyorum gibi tavrı ben çok beğendim ve bir Avrupalı hakem havasındaydı. E, inşallah böyle devam etsin. Gördüğünü çalan hakeme ben başım ben sırtımda taşırım ya. Gördüğünü çalsın, hata yapsın. Gördüğünü çalsın. İşte hata yapmadı dün. Sıfır hata. Dün sıfır hata. Kartlar doğru. Penaltı doğru. Golün iptali doğru. E var var işte, kullanırsan hata yapmazsın ya. Ben deminki arkadaşıma bir e, isim okumuşum. Bayağı kadın, kadındı galiba.
Hangi? İrem mi?
İrem galiba. Onu bir daha okur musun? Ona bir şey söyleyecek mi unuttum. Unutturdun bana.
Cevap vermiştik. Hemen döneyim. Ee, yedeklerde sanki Messi varmış gibi. Fatih Hocam oynatmıyormuş gibi.
Konuşuyor Turgay Demir demiş. Fatih Terim'le ısrarla istediği orta saha transferi yapılmadı demiş. Buna cevap vermiştin.
Yok. Yok ona cevap vermişsin bak ee, şöyle.
Yönetim formsuz, teknik heyet formsuz, oyuncuların formsuz ama formda olan hakem ve VAR'ı eleştiriyor.
Ha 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 ha.
Galatasaray'da bir şeylerin değişmesi lazım. Mustafa Çelik.
Şimdi Mustafa'yı kutluyorum. Oradan biz ampul yaktı.